İnsanoğlu herkese yeniden merhabalar. Karantina sürecini ve Covid'i çok şükür atlattım. Bu süreçte mesaj atan, yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Kendinize çok dikkat edin. Bir yirmi bir günlük bir karantina sürecim oldu. Videoların başında ve sonunda bazı farklılıklar oldu. Ee, kafa karışıklığı olduysa ne olur kusura bakmayın. Çünkü o videoların eski kısımlarını ben çekmiştim. Sonlarını çekecektim. Sonlarını çekemedim. İşte daha yeni garaja gelebildim. Bu karantina sürecini de atlattım. Hastalığı da hafif atlattım diyebilirim. İlk yedi gün çok çok rahattı. Ama devamındaki kalan ikinci aşamada biraz ciğer problemlerim oldu. Hala da aynı problemlerim devam ediyor. on bir ve on ikinci günde de kokum gitti. Alakasız bir şekilde. Şu an mesela koku alamıyorum. Tad alabiliyorum ama koku alamıyorum. O da zamanla inşallah geçecektir. Sizler de bu süreçte ne olur kendinize dikkat edin. Genç arkadaşlar çok hafif atlatıyor bu işi. Ama yaşı daha ileri olan babam altmış bir yaşındaydı. Çok zor atlattı. Allah şükürler olsun iyi durumda. Ama gerçekten e, hakikaten denildiği gibi birinci ağızdan söylüyorum. Özellikle yaşı altmış üzerinde olanlar bu hastalığı çok ağır atlatıyor. Ondan kaynaklı ne olur sizler de dikkat edin. E, bizler de videolarda çok dikkat etmiyorduk maskeye ve diğer önlemlere. Hep kendimiz gidip geliyoruz diye. Ama Allah'a şükür karantina sürecini çok güzel atlattık. Yani e, hastalığın şüphesi olduğum günden beri garaja hiç gelmedim. O yüzden diğer arkadaşlarım çok şükür korona olmadı. E, ben oldum, ben de şükürler olsun atlattım ve bitti. E, şimdi bugün ne yapacağız? Bugün birkaç arabayı göndereceğiz. Garaja yeni arabalar geldi. E, nelerin geldiğini, nelerin gittiğini size göstereceğim. Bir böyle toparlama videosu yapacağız. Garajın son durumunu göstereceğim size. E, devamında da bu gireceğimiz yirmi bir günlük süreçte sizleri inşallah videosuz bırakmayacağım. Hem Ramazan'ı güzel atlatacağız bu şekilde, hem de hep birlikte bu on yedi günlük kapanmada Swapmasters izleyeceğiz. Şimdi sıradan başlıyorum. Bütün arabalara neler oldu, neler bitti size anlatıyorum. Ee, kamera tutmayı ve kanalda olmayı çok özlemişim. Çok teşekkür ederim herkese. Evet, sizlerin de bildiği ve aşina olduğu yarış arabamızı tamamladık. Bu şimdi kapanma sürecinde bu araç buradan ayrılacak. Aslında iki ya da üç gün önce yeni motoru yaptığımızda bir dyno denemesi yaptık bu arabayla. Ve üçüncü viteste diferansiyel kırdı dyno'nun üzerinde ilk denemede daha. Ee, bu da yaklaşık bir buçuk sezondur koşturan bu arabada artık gerçekten tork geldiğinin, gücün geldiğinin bir ispatı oldu. Ee, yeni parçalar çok güzel çalıştı. Biraz uğraştırdı, yalan yok. Ama Mustafa ve Senat abinin güzel çalışmaları sayesinde e, canavar gibi çalışıyor yarış arabası. Sezona hazır. Sevgili Doğukan Manço'ya da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Dün yeni diferansiyel getirdi bize. Araca diferansiyeli de taktık. Eski oranımız üç doksan altı idi. E, şimdiki oranımız üç altmış oldu. Daha güzel bir diferansiyel oranımız var. E, tabii bunu pistte denemek lazım. Nasıl bir şey olacağına dair. Ama araçtan çok memnunuz. Bu aracı göndereceğiz.
Bu araç gidecek. Artık bir dyno yapılacak. Bunu tabii dynosunu daha sonra kanalda izleyebilirsiniz. Burada yine garajımızı ziyaret eden müthiş bir araç var. Kendisi orijinal E otuz M üç olur. Arka çamurlukları falan bebek gibi gerçekten. İnanılmaz bir otomobil. Retro. Artık bunların bunlara paha biçilemiyor, değer biçilemiyor. Çok da iyi kondisyonda. Güzel bir E otuz M üçümüz var. İsterseniz bize aşağı yazın. Bunların inceleme videosunu size keyifle çekerim. Yine garajın diğer tarafında nadir kalanlardan yeni bir otomobilimiz daha var. S on dört ama zenki. Bu araçların çoğu zaten aslında bu yüze sahipti. Size göstereceğim şu. Ee, çoğu zamanla makyajlandı. Yeni kouki modeline geçirdiler. Bu araç e, orijinal bir araç. Çok kurcalanmamış. Hatta daha yeni manuele çevrildi. Otomatik bir araba. Ee, bunun videosu zaten sevgili Senat abiyle gelecek. Ben şu an size garaj güncellemesi yapıyorum. Sevgili Samet, özledin mi beni?
Hoş geldin abi. Vallahi en çok seni gördüğüme sevindim.
Hoş bulduk. <laughs> Ben de seni kardeşim, ben de seni.
Bu garajda. <laughs> Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
İyi şükür, seni sormalı.
İyi abi. Çok şükürler olsun.
Hamdolsun iyi gördüm seni.
Allah razı olsun abi. Vallahi çok zordu. yirmi bir gün çok zor geçti ama Allah'a şükür işimizin başındayız.
Maşallah. Tamam, bizim için de öyle. <laughs>
<laughs> Samet bize çok güzel çalışmış. Zaten o videolar gelecek. Dediğim gibi ben size şu an garaj güncellemesi yapıyorum size. Şimdi S on dörde de geliyorum. S on dördü paketliyoruz arkadaşlar. Artık gönderiyoruz. Bugün çekiciye bindireceğiz arabayı. Ee, rodajını yapmayı, rodajını yapmak için biraz Ege tarafına gidiyor <laughs> kendileri. Ee, Denizli'de bir iki bin beş yüz üç bin kilometre kadar rodaj yapılacak arabaya. Bilmiyorum, belki biz de gider bir şeyler yaparız. Bir tur verir misin?
Kebap yemeye gelirsiniz.
<laughs> Tamam ya, Denizli'de bir kebabınızı yemeye geliriz Allah'ın izniyle.
Tabii tabii, buyurun.
Şimdi son işleri kaldı. Bu arabanın da yakıt rayı ve enjektörleri düzenleniyor. O-ringleri. Onlar yapıldıktan sonra da artık bunu göndereceğiz Denizli'ye. Bu aracı belli bir süre göremeyiz. O rodajı yapıldıktan sonra da son aşama için zaten tekrar garajımıza gelecektir. Ufak tefek işlerini yaparız. Ondan sonra da size güzel bir yol videosu çekmek zaten bu arabada söz verdiğim bir şeydi. Güzel bir yol videosu çekeriz S on dörtte. Ve diğer tarafta çok aşina olmadığımız ama Rolling'lerin sevilen arabası Ibiza Cupra'mız var. Bu arabanın iç şeyi olarak bende güzel anıları var. İlk sürdüğüm otomobil Seat Cordoba'ydı. Bununla aynı kasada. Ee, o yüzden içini ilk geldiğim gibi zaten direkt içine bindim. O eski çocukluk özlemimi alayım diye. Güzel bir rolling arabası. Bunu da zaten kanalda videosu gelecek dediğim gibi. İlerleyen günlerde e, detaylı videolarını izleyeceksiniz Seat'ın. Diğer tarafta da karavanımız var.
Karavanda da son kırk dakikalık videosunu izlediniz zaten. Gerçekten Senat abiler çok e, sapık gibi bir kaporta yaptılar. Normalde biz bunları bu kadar saca kadar indirmeyecektik. Boya sökücüyü e, yazmışsınız videolarda. Teşekkür ederiz düşünceleriniz için ama bizim amacımız zaten bu kadar saca inmemekti. E, çok fazla saca indik çünkü e, artık buralar hani çok düzgün olsun, hattı güzel olsun diye böyle bir önerimiz oldu. E, sevgili Şevket de çok güzel iş çıkardı kaportada. Mermi gibi olmuş her tarafı. Bir sürü iş yapıldı karavan tarafında. Zımpara Masters yani. <laughs> Artık bu tarafı biliyorsunuz. Kanalın adını değiştireceğim. Ama saclar falan hakikaten çok güzel gözüküyor. Bunu bu süreçte büyük ihtimalle boyasını yapar bitiririz artık. Çünkü çok fazla işi kalmadı artık. Ee, sacları camları kapanınca bu zaten kendi başına karavan tarafı bir içerik ve video. Sizler de biliyorsunuz. Şimdi gidelim son olarak Cosworth tarafına. Sevgili Samet ve Hayri Cosworth'te de bir sürü iş çıkarmış. Bu hortumları, intercooler'ı bağlanmış, radyatörü bağlanmış. Tabii bu araçta kendi yapısından kaynaklı hidrolik direksiyonda bir problem var. Geldiği yerle alakalı. Yani o kısım inanılmaz e, şey yapıyor, problem yaratıyor. Ama sevgili Samet ve Hayri o konuda Ar-Ge çalışmaları devam ediyor.
Aynen abi, hallettik.
Biraz tat, tadınızı kaçırdım biraz.
Evet, tadımızı kaçırdı. Ya ilk başta olmadı, söktük bir daha götürdük.
<laughs>
Hortumları vesaire preslerine ka- kaçak vardı gene. Test ettik birkaç gün.
Aha.
Gene sızdırmaya başladı. Hatta daha yeni geldi, bugün geldi borular.
Aha.
Onlara şimdi karantina dönemine giriyoruz biliyorsun.
Aynen. Çok güzel çalışırız inşallah orada.
İnşallah o zaman bitecek hayırlısıysa.
Bitecek inşallah. Yani bu da kuvvetle muhtemel o kapanmada yirmi günde bu arabayı oldukça hızlı toparlarız. Yani tahminim iki üç hafta içinde marşı duyar. Allah'ın izniyle bir test videosu çekeriz bununla da. Yani şu an daha garaja gelecek otomobiller de var. Sizi böyle heyecanlandırayım. Mesela bir motorumuz var burada. M elli yedi. Instagram'dan zaten söylemiştik motorun geldiğini. Sevgili Mustafa burada sınav oluyor.
Sınavdayım abi ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
<laughs> Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok abi şu an.
Ve siyah gaddar var. Onun da motoru motor içi boyanacak. Motoru koyulacak. Ee, deli gibi iş var garajda. Anlayacağınız gerçekten iş bitmiyor. Size de şöyle bir şey anlatmak için çekiyorum bu videoyu. Ee, ben korona olduğumda e, internette açıkçası ilk yaptığımız iş tabii ki internete bakmak olduğu için internetten neler yapabileceğime, işte devletin verdiği ilaçları kullanmalı mıyım, ne kullanmalıyım, kaçıncı günde ne olacak, işte araştırdım yedinci günde yok adamın dudağı morarıyor, o oluyor, bu oluyor vesaire ıvır zıvır gibi bir sürü e, yalan yanlış demeyeyim ama farklı insanlarda farklı reaksiyonlar verecek içerikler var, bilgiler var ve bunlar insanı çok panik haline getiriyor. Sizlere bunu şöyle biraz öğretmek için böyle bir video çekiyorum.
Eğer bir şüpheniz varsa ilk yapmanız gereken zaten bir test olmak. Test olduk, test olduğunuzda da eğer özel hastanede test olduysanız ve bunun sonucu pozitif çıktıysa, yani bir özel test olduysanız bu bilgi devlete gitmiyor. Devlete gitme, gitmediği için de yüz on ikiyi arayıp filyasyon ekibine sizin kendiniz bilgi vermeniz gerekiyor. Ben korona oldum diye. Onlar da sizin kapınıza e, bir saat içinde ilacı bırakıyorlar. Favicovir denen bir ilaç var ve bunun müdahilleri. E, bu bir ilaçla da alakalı bir sürü yalan yanlış bilgi var. Lütfen ilacı kullanın. Hakkında da yine çok fazla bilgi var. Yok şöyle oluyor, böyle oluyor gibi. O yan etkileri görebilmeniz için bu ilacı çok fazla kullanmış olmanız gerekiyor. O yüzden koronanın sizde bırakacağı yan etkilerdense o ilacın yan etkilerini e, görmek daha iyi olabilir. O yüzden lütfen e, ilacı kullanın ve bolca B, C ve D iki K üç vitamini e, alın. Kendinize çok dikkat edin e, bu süreçte. Bolca dinlenin. Ben çok hafif atlatmama rağmen hafif bir ciğer hasarım var. Videoları çekerken de bakın artık konuşurken de bir nefes darlığı yaşıyorum. E, bundan kaynaklı eğer maalesef korona olmuş insanoğlu varsa bu videoyu izleyip içini biraz rahatlatabilir. İnşallah bu hastalığa kapılmaz ve rahat geçirirsiniz e, diyelim.
Girdiği yer. Evet. Şu ha, girdiği yer var ya. Bir tarafta.
İkinci gündeyiz. İkinci günde Swapmasters tarihinin en güzel projelerinden bir tanesini yapacağız sizlerle birlikte. Şu an araç bu tarafta olduğu için size o tarafa dönmüyorum. Hafiften ucu gözüktü. Ve güzel bir projemiz var. Çok güzel bir projemiz var. Hatta belli bir Alman otomobil sevenleri biraz gıcık edebilecek de bir proje olacak. Ama yeni projemiz Mercedes G serisi. Seversin yüksek arabaları.
Bayılırım ya. Buna ayrı bir bayılırım.
<laughs> Ya garaja geldiği, ya dün geldi.
Çok severim.
Dün geldiği andan itibaren gerçekten gözlerim sürekli üzerimde. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Gri araba özellikle eski arabalarda inanılmaz durmuyor abi.
Yani daha sanki böyle kaslı, yani metalik renkler böyle şey duruyor abi.
Değil mi? Aynen.
Çizgileri falan daha çok belli oluyor herhalde, ondan mı neyden bilmiyorum ama.
Aynen. Bilmiyorum ben de, hiç fikrim yok ama gerçekten çok gaddar duruyor. Hakikaten haşin duruyor araba.
Özellikle arkadan daha bir efsane abi.
Evet evet, gelin mesela arkadan bakalım. Şimdi bu arada bu garajda gösterdiğim size bütün bu bunlar bu, bu bir proje videosu. Projelerin ne olduğunu ve neler yapacağımızı anlatacağım. Buradaki arabaların hepsinin tek tek videosu zaten size gelecek. Ee, hepsini detaylı şekilde anlatacağız. Sadece ben garaja gelen arabaları göstermek için böyle bir yenileme videosu çekmek istedim sizlere. Ee, bu arabaya swap yapacağız arkadaşlar. Bir proje yapacağız. Devamındaki işleri bizde yapılmayacak. Yani çünkü araba komple restorasyona girecek. Boyası, e, kaportası, dış aksamı, bir sürü iş yapılacak arabaya. Ama biz motor kısmında e, müdahale edeceğiz. Devamındaki işlerle de gene arabayı çekeriz.
Bayılacaksınız bunun swap'ına.
Aynen, kafayı yiyeceksiniz.
Yani normal bir swap değil.
<laughs> Değil mi?
Bu zamana kadar gördüğünüz bütün swap'ları unutun.
<laughs>
Tamam mı? Asıl swap bu olacak yani.
Aynen. Bu arada e, Zaten videosu gelecek.
Yani
Bir tahmin edip aşağı yazın bakalım.
Hani L S M L S onlar hikaye.
Ne koyacağız?
Çok en enteresan swap bu.
Bir Mercedes'in içine koyulabilecek <laughs> en ilginç motorlardan biri olacak büyük ihtimalle.
Evet.
Zaten videonun başında dedim, e, kimisini de sinirlendirebilir de belki. Yani gıcık da olabilir belki yani adam swap'ına.
Evet, aynen öyle. Onu düşünüyoruz yani de.
<laughs> Aynen aynen öyle. Çünkü kap-
Ama en enteresanı bu abi bence.
ben, ben de aynı fikirdeyim. Aşağı Tokyo'ya gelmiş en ilginç projelerden e, biri olabilir bittiğinde. Zaten araç sahibi de çok sevgili bir abimiz. Bittiğinde kesin e, videosunu çekeriz. E, yol videosunu.
Ama seyirci, seyirci var ya muhtemelen e, bizim takipçilerimiz çok sıkı takipçi.
Aynen. Aile gibiyiz.
Muhtemelen bizim bu cümlelerimizden çıkaracaklar ne olduğunu ama
Abi adam yani kaldırdığım bir Amerikan videosu var biliyorsun. Amerikan videosunda Defender'ın içindeki hava filtresinin M X beşten çıktığını bulmuş. Kim olduğunu bilmiyorum. Ya abi inanılmazsınız.
ben gördüm o yorumu. Yorumu gördüm. Yorumu gördüm.
İnanılmazsınız. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Ya bu bir aile. Ben bu kadar bak seni iki yıldır üç yıldır tanıyorum.
Aynen.
Senin detayını bu kadar bilmiyorumdur abi.
Aynen aynen aynen.
<laughs>
Doğru ya, ben de gördüm o yorumu.
Evet evet. Mu- muazzam bir olay yani. Ee, evet kaliteli takipçi kardeşim.
Kaliteli takipçi.
Bir, bu bir aile. Dediğim gibi G'nin videosu da sizlere gelecek. Ee, şu an garajdaki projeler çok yoğun, çok fazla proje var. Ee, bunların da hepsini sizlere video şeklinde keyifle sunacağım. Geri döndük. Her zaman buradayız. Swap Masters'lıyız. Ee, sizler de buradasınız. Çok teşekkür ediyorum herkese. Evet, videonun sonuna gelirken de bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Lütfen Swap Masters'ı kalın, dost kalın. Bu tip içeriklerin ve bu işlere hakkın devamı için Swap Masters'ı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel projelerle hep birlikte işler yapacağız. Şu pandemi bir bitsin. Güzel işler olacak inşallah. Kendinize iyi bakın insanoğlu. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.